Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babamla beraber
Bugün gülme gülme devam. Bugün babamla beraber mantık muhakeme part 3 ile çekim 15'te karşınızdayız arkadaşlar. Ne yapıyoruz hemen? Evet, toparladım Efe'cim. Ne yapıyoruz? YouTube kanalımıza abone oluyoruz. Olmazsak olmuyoruz. Yapacak bir şey yok.
beğeniyoruz.
Beğeniyoruz.
Instagram sayfamızı takip ediyoruz.
Olmasanız da izleyin canım. Baba Oğul Eğitim Instagram sayfamızı takip ediyoruz. Soruları şimdi biz abone arkadaşlarla çözüyoruz. Abone olmayan arkadaşlara güle güle demiyoruz. Tamam arkadaşlar. Olun olmayın siz bilirsiniz. Ne yapıyoruz?
Ama abone olursanız güzel olur.
Evet, seviniriz. Biz buna çok emek sarf ediyoruz. Lütfen abone olun.
Hadi başlayalım.
Efe de ben de. Evet arkadaşlar. Her yerde Efe ile benim emeğim var.
Baba Oğul Eğitim başlıyor.
Tamam. Şimdi arkadaşlar mantık muhakeme sorularını biz 3. videosunu çekiyoruz. Ara ara orta ve zor sorular koyacağız. Bunun içine yani bu önümüzdeki süreçte mantık muhakeme bizim bütün sınav ve sorularımıza yansıyacak. O yüzden lütfen bu videoları ayrı bir dikkatle çekin. Zaten bu mantık muhakeme soruları neydi? Bursluluk sorularının da temeliydi. Yani iki sorular birbirine giriyordu. Ben şimdi böyle soruları biraz daha 4 soru yapacağız.
Kaç soru yapacağız bu arada? Ha, 4'e düşürdük.
Çünkü uzun olduğu için 5 biraz fazla uzun oluyor.
5'li tak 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 tak.
4 yapacağız arkadaşlar. Hemen geçelim o zaman videomuza. Şimdi arkadaşlar hangi sayının 4'te 3'ünün 3'te 2'si 60'tır? Bu sorunun çözüm yolu. Biz farklı farklı çözüm yolları yaptık arkadaşlar. Bursluluk sınavlarının sorularında da yaptık. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar?
Ortadan ikiye bölelim. Babacığım dikkatli ol yeni şeyimizi.
Evet, dikkatli olun. Şimdi Efe'cim, şimdi bunu videolarımızı izleyen arkadaşlar biliyor. Şıklardan yapabilirim. %100 bu soruyu görüp de yapamama şansınız yok. Ben kızarım bu soruyu yapamazsanız. Ben bu soruyu yapamadım yok. Hadi yapalım. Hangi sayının benim için önemli olan bakın. Hangi sayının 4'te 3'ünün 3'te 2'si 60'tır diyor. Bir sayı var elimde. Ben o sayıyı biliyor muyum? Bilmiyorum. Sayı kaça bölünüyor Efe'cim? 4'e bölünüyor.
4'e bölünüyor.
Yani ben kafamdan bir sayı verebilirim.
3'e çarpılıyor.
Bak, değer verme yöntemi. Soru çözüm yöntemlerimi izlediyseniz arkadaşlar ben bu sayıya 4'ün katı bir sayı diyeyim. Kaç olsun Efe'cim? 4'ün katı bir sayı.
40.
40 olsun. Güzel bir ifade bence. 40. Şimdi soruyu doğru cevap 40'mış gibi yapıyorum. 4'te 3'ünün 40'ın 4'te 3'ü nedir arkadaşlar? 40'ı 4'e bölüyoruz.
10.
Bakın 10. 4'te 3'ü dediği için 10, 20, 30. 40'ın 4'te 3'ünün yani 30'un 3'te 2'sini mi soruyor? Aa, çok güzel. 30'un 3'te 2'si. 30'un 10.
30'u 3'e böleceğim. 10.
2 ile çarpacaksın.
20.
20. Tüh, ben 20 buldum. Pekala. Ben 40 değerini verince ne buldum arkadaşlar? 20.
20.
Peki kaç bulmam gerekiyordu? Benim 60 mı bulmam gerekiyordu?
60.
Bir saniye Efe'cim.
Kaç kat arttırırsam bu 20'yi 60 bulurum?
Evet, kaç kat artırırsak? Evet arkadaşlar 20 ben buldum. 60 bulmalıydım. Ben bunu 3 kat artırırsam doğru cevabı buluyorum. Doğru mu? Ben yanlış bir cevap buldum biliyorum. Ama benim buradaki mantığım yanlıştan doğruya gitmek. O zaman ben 3 kat artırırsam buraya 60 olacak. Demek ki burada verdiğim ifadeyi 3 kat artırırsam benim doğru cevabım ne olacak Efeciğim?
3 çarpı 40'tan eşittir. Eşittir bile yazamadım. Çarpıyı yazamadım. Eşittir 120.
20.
Evet arkadaşlar. Bu ne yaptık? Değer verdik. Diğer bir yöntemimiz denklem arkadaşlar ama denklemden gitmenizi ben pek istemediğim için artık yavaş yavaş denklem kullanmayacağım. Siz de kullanmanızı çok istemiyorum. Çünkü iki farklı yoldan yapacağız. Denklemi de koyun 3 olacak. Değer verdim. Şıklardan gittim.
Şıklardan.
Tersten de gidebilirim. Aslında burada hani parçadan bütüne de gidebilirim. 3'te 2'si 60 olan sayı 90'dır. 4'te 3'ü işte 90 olan sayı 120'dir ama buna da gerek yok. Bunun videosu da gelecek arkadaşlar. En sağlam, en hata yaptırmayacak yöntem şıklardan gitmek. Efeciğim şıkları sen yapar mısın? Ve Adana Ceyhan istiyorum. Adana'yı ve Ceyhan'ı denemeni istiyorum.
Şimdi eğer ben bu arada maviyle işaretlediğim için tam da maviyi seçmiştim.
Evet.
Şimdi eğer Adana'nın 4'te 3'ü, yani 90'ın 4, bir saniye ben geçmeden önce 4'ün katı olan sayıları sileceğim.
Evet. 1. Heh, söyleyeceğim. Evet, evet, evet. Arkadaşlar bu yakında, çok yakında bu videoyu çekeceğim ben. Söylemiştim.
Yani
Bu olmaz. 94'e bölünmediği için olmaz. Olmaz. 184'e bölünür mü? Bölünür. Arkadaşlar hemen söyleyeyim kısaca. Bir sayının 4'e bölünüp bölünmediğini arıyorsanız son iki basamağa bakıyorsunuz. 24'e bölünür mü? Bölünür.
bölünür.
84'e bölünür mü? Bölünür. Ya bu ya bu doğru cevap. O zaman şıklardan birini deneyeceğiz.
B deneyelim.
Bitecek. B, D deneyelim çünkü B doğru cevap.
D deneyelim. Çünkü sınavda da genelde B'yi denerler.
Evet, evet. Hadi 180'i deneyelim. Tamam.
Eğer 180'in 4'te 3'ü, 180'i 4'e bölersem
Fark etmez. 180'i 4'e böl. 4'e bölemediğini biliyorum. 2 defa 2'ye bölün arkadaşlar. 4'e bölemeyen 2 defa 2'ye bölsün. 182'ye böl.
90, 45.
92'ye böl. 45. Bak nasıl böldün. Süper.
45'i 3'e çarpacağım.
Evet.
Tabii ki de 135.
Süpersin Efe'cim. 4'te 3'ü 135. Sonra şimdi 3'te 2'si.
135. 135.
Evet.
Şöyle 135'imi yazayım.
135'i 3'e böl. Bak ne yapıyor soru.
135'i 3'e bölüyorum.
45. Zaten 45 ile 3'ü çarpıp 135 bulmadık mı?
Aynen.
45. 2 ile çarp.
45, 40, 90.
90. Kaç buldun burada cevabı? Yaz altına lütfen.
90.
Ben kaç bulmalıydım peki?
Ay şey kaydı.
Tamam, kaçsın önemli değil.
Ben 60'ı aramıyor muydum? Ama ben 90'ı buldum.
Aa, 90. Bu büyük geldi.
Demek ki benim gitmem gereken yol şu taraflarda bir yerde.
Sayı. Evet, bu tarafta.
Zaten şunlar gitmişti.
Evet.
Cevabım kesinlikle Bursa.
Evet, evet. Şöyle bir şey var bak. 180 için kaç buldum? 90. Yarısını buldum. Dikkat ettin mi? 120 için de tabii ki 60 bulacağım. Bunları buçuklu sayı çıktığı için bıraktık ama 90'ı deneseydik 45. 150'yi deneseydik 75 çıkacaktı ama burada buçuklu sayı biz bilmediğimiz için sorularımızda olmayacağı için evet arkadaşlar iki farklı yolu kullandık.
Yani cevap Bursa.
Denklem artık kullanmıyorum. Kullanmamaya da yavaş yavaş başlayalım. Keza bunun denklemi yorar bizi. Hiç gerek yok. Evet.
Hemen devam ediyorum.
Bir saniye şunu bir düzeltmek istiyorum. Tamam. Şimdi sen okur musun canım?
Tamam. Kenar uzunlukları doğal sayı olan Bir dikdörtgenin çevre uzunluğu 26 santimdir.
Evet, çok iyi. Okudun.
Buna göre kaç farklı dikdörtgen oluşturulabilir?
Evet, ben sanırım 5-10 dakikadır dikdörtgen diyemiyordum. Dikdörtgen, dikdörtgen bir şeyler söylüyordum.
Dikdörtgen.
Evet, hemen sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar,
Ben kenar uzunlukları doğal sayıda biraz şaşırdım.
doğal sayı, yani bu ne demek istiyor?
Ne?
Negatif sayı değil, buçuklu sayı değil.
Ha.
Doğal sayılar sıfırdan başlayıp ne yapıyor? Artı sonsuza kadar.
Sonsuza kadar gidiyor.
Bir dikdörtgenin kısa kenarı sıfır olabilir mi? Olamaz. Doğru mu? Yani şurasını 0 santim desem olmaz. Demek ki birden başlayıp artı sonsuza kadar gidiyor. Aslında burada şimdi siz sınıf derecenize göre bu sayma sayısı.
Hayır, tam
Tam sayı diyemez. Hayır, tam sayının içinde negatif sayılar var. Eksiler var. Siz sayı doğrusunu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sayı doğrusunu biliyor musun Efe'ciğim?
biliyorum.
Şu 1, şu kaç? Eksi 1 mi? İşte tam sayılarda bu eksi sayılar da var.
Hı hı.
Olmaz. Bize sayma sayısı.
Sayma sayısı birden başlayıp sonsuza kadar, doğal sayılar sıfırdan başlayıp sonsuza.
Birden başla. Evet. Bak. Çok basit, onu da konuşalım. Sayma sayısı. Burada kaç kalem var? Nereden başlıyorsun saymaya? 1. İşte sayma sayısı bu.
Bunun kapağı.
Sayma sayısında eksi 4'ten başlanır mı? Bak 1, 2, 3, 4, 5 buçuk. <laughs> Bunun kapağı yoktu. 5,5'tu. Tamam. Alabilir miyim? Tamam.
Uyanık. Mavi kalemimi alabilir miyim?
Şimdi bir saniye. Hemen arkadaşlar benim bir dikdörtgenim var. Ve bunun çevresi ne kadarmış? 26 santim mi diyordu? Evet. Buna göre kaç farklı dikdörtgen oluşturulabilir? Ben şurada bir A demeyeyim. Şöyle yapayım. Bir kısa kenarım var benim. Bir de uzun kenarım var. Doğru mu?
Doğru.
Kısa kenarıma ve uzun kenarıma değer vererek ben bu dikdörtgenin kenar uzunluklarını bulabilir miyim?
Bulursun.
Şimdi geldik değer vermeye. Bakın yine değer verme biraz önceki soruda da vardı. Biz değer verirken verebileceğimiz ya en büyük ya da en küçük. Şimdi peki ben kısa ve uzun kenarının toplamının kaç olduğunu biliyor muyum Efe'cim? Şu çevresinin 26 olduğunu biliyorum. Ben şurayla bir kısa kenarla bir uzun kenarı topladığım için ben 26'yı 2'ye bölmek zorunda değil miyim? Çünkü bu dikdörtgenin tamamı 26 ise yarısı...
Yani şu. Babacığım mantık şu.
Evet canım, aynen öyle. Çünkü bir kısa kenar burada var arkadaşlar. Bir uzun kenar burada var. Yani iki tane uzun kenar artı iki tane kısa kenar 26 santim olduğu için ben uzunla kısanın 13 santim olduğunu bulabiliyorum. Tamam.
Hı hı.
Şimdi ne yapacağım? Kısa kenara ve uzun kenara birer değer verip soruyu çözeceğim. Bu kadar basit. Hadi verelim.
Hadi.
Verebileceğim ya en büyük değer ya en küçük değerde. Verebileceğim en büyük değer kaçtır Efe'cim? Kısa kenara verelim. Kısaya vereceksem en büyük mü vereyim? En küçük.
En küçük.
Kısa çünkü bu küçük vereyim.
1.
Evet, 0 verebilir miyim? Hayır.
Hayır.
Buna 1 dersem toplamları 13 olması için 12.
12.
Evet.
2.
2'ye 11.
11.
Yani karşıt geliyor aslında. Burayı yazmaya gerek var mı?
Aynen.
3, 4, 5, 6, 7 yazayım mı şuna?
5. 6.
Bak dikkat edeceğiz burada.
7 az.
Çünkü 5 için şuraya 8 yazarız. 6 için 7 yazarım. 7 için 6 yazarım. Bakın kısa kenar uzun kenara döndü.
Yani burada birazcık dikkatli olmak lazım.
Yani tabii şunlar şunlar şunlara gerek yok. Benim kaç tane ifadem geldi buradan?
Evet, dikkat et.
Dikkatli olmak lazım.
Evet. Peki kaç farklı dikdörtgen oluşturabiliyormuşum? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. olmadı. Kısayı uzun, uzunu kısa yaparım. Dikkat. Yoksa 8, 9, 10, 11, 12, 13'e kadar, yok 12'ye kadar git. Değil mi?
<laughs> Aynen.
Evet. Çünkü şöyle de bir şey var. 6'ya 7 ile 7'ye 6 olsa ayrıtları kısa uzun demese bu ikisi aynı dikdörtgen. O yüzden bunlara böyle ifade diyemem. Tamam mı?
Tamam.
Anladık mı? Güzel bir soru arkadaşlar.
Anladım.
Bu soruyla yine karşılaşacağız. Buna benzeyen sorularla karşılaşacağız. Güzel bir soru. Ay yoruldum Efe.
Geldik. Ay.
Ya hep ben mi çözüyorum Efe?
Oo, bayağı iki tane sorumuz var.
4 sorumuz var zaten. Hep ben mi çözüyorum Efe? Ya sen sanki goy goy kısmını yapıyorsun, ben soru çözüyorum.
Yo yo yo. Aynen.
Tamam, ben birazcık şöyle ayağımı uzatacağım hadi. Haydi bakalım.
Aa.
Haydi.
Yandaki bölme işleminde her harf farklı bir rakam gösterdiğine göre A, B, C, D kaçtır? Şimdi ben burada bir şey demek istiyorum. C kesinlikle 7.
Evet. Şimdi arkadaşlar evet C 7'dir.
Çünkü C buraya geçiyor biliyorsunuz.
C geçiyor. Çok güzel gördün.
Bu ok biliyorsunuz.
Şimdi sevgili arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum. Böyle soruları gördüğünüzde korkmayın. Bunlar çok basit. Bakın şimdi öyle basit.
Sorular sizden korksun.
Evet, basit olduğunu öyle güzel anlayacağız ki. Hadi bölme işlemini birlikte yapalım. Şurada yeniden yazmaya gerek var mı? Bence yok. Yazalım mı?
Şimdi yok baba, gelin yok.
Bakın biz ne yapıyoruz? Ya yazacağım şuraya çok uzak. Biz ABC sayısını neye bölüyoruz Efe'cim? D'ye bölüyorum. 30 buluyorum. Kalanının şunun 18 olduğunu söylüyor. Şurada da 7 kaldığını söylüyor. Hadi bölme işlemini ben yapmayayım, siz yapın, bir dondurun bakalım, yapın neler çıkacak.
Hadi.
Şöyle şunu düzün. Evet arkadaşlar.
Dur baba, don tık.
Tamam, geldik. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? A, B, C'yi D'ye böleceğim. A'da D var mı?
Yok.
Neden yok? Nereden biliyorsun olmadığını?
Çünkü burada bir sadece yazmıyor. 18 yazıyor.
Evet, iki tane rakam. Demek ki A'da D yokmuş.
Demek
AB'ye D'yi bakmışım. AB'de D var mı?
var.
Kaç defa var?
3.
Bak bu 3. 30 defa yazamaz burayı, değil mi? Demek ki 3 kere D eşittir 18.
18.
O zaman D'nin alacağı değer
Ben burada 18'i 3'e bölersem 6 olur.
6. 3 kere 6 18 olacak.
Demek ki D de 6'ymış.
Evet, D 6'ymış, yazdım buraya.
Kırmızı kalem nerede?
Bakın AB'den 18 çıktı 0.
Kırmızı kalem alabilir miyim?
Tabii ki canım. Buyur.
Şöyle devam edebiliriz.
Hemen şimdi devam edelim. B'den 8 çıkmış 0. A'dan 1 çıkmış 0. Yani B 8. Mavi. Aa, soru gitti. Soru gitti arkadaşlar. Uçtu gitti soru. <laughs> Soru çözülmek istemiyor demek ki. <laughs> Bu kurbanlık koyun gibi kaçtı gitti. <laughs> Evet. Biz B'ye 8 mi dedik Efe'cim? Siyahla yazıyorum artık. Sen kırmızıyla etrafını dön istersen.
Tamam.
B8 A'da 1'miş arkadaşlar. İşte bu kadar basit aslında.
Ben bir ayaklarımı mı uzatsam? <laughs> <laughs> Tamam hadi sen uzat.
A, B, C. Tamam.
Diğer soruyu ben yapacağım.
Bir saniye, tamam.
Umarım uzun değildir.
Ben tekrar etmek istiyorum arkadaşlar. Bu sorulardan korkmak yok. İlk görünce böyle insan bir tedirgin oluyor. Burada bir sürü ifade var. Ne yazacağım? Efe'nin dediği gibi en azından C'nin 7 olduğunu bulduk. Tamam. Sonra ne yapıyoruz? Biz bölme işlemini biliyoruz. A'nın içinde D var mı?
Bu arada baba yanlış yapmışız.
Yok. Neden? Çünkü 18 yazmış. Niye? 9.
D7 C 7 olmalı.
C'de ters mi yazmışız? Süpersin.
Aynen ters yazmışız.
Arkadaşlar biz bu hatayı bilerek yapmıştık.
<laughs>
<laughs> Efe unuttu. Evet ama toplam değişmedi. <laughs> Yırttık yani. Değil mi? Çünkü toplamanın değişme özelliği var.
Aynen öyle. Değişmeme.
Değişme. 5 ile 4 ile 4 ile 5'in sonucu aynıdır. 5 ile 3'ü topla 8.
Ne?
Bak. Toplamada değişme özelliği.
Ha biliyorum.
Çok iyi biliyorsun. Ben yazdıktan sonra bil. Böyle özellikleri hiç sevmiyorum. Bunun bu değişme özelliği. Ya işte ne abi yerlerini değiştirsem aynı çıkar işte. Onun bu değişme özelliği. Bırakın değişmeyin. Hep aynı kalın. Evet. Ne dedim? A'yı D'ye böldüm. Bölebilmiş miyim? Bölememişim. Çünkü burada 18 gelmiş. Eğer bölebilseydim direkt buraya ben 8 yazamazdım. İki basamaklı bir sayı yazamazdım. A, B'de D varmış. Kaç defa varmış? 3 defa. 3 kere D 18 olduğu için D'nin 6 olduğunu bulduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir çapraz yazıyoruz. Dikkat edin. Sonra ne yaptık? 18. A, B'den 18 çıkarıp 0 kalacağına göre A, B 18. Tabii ki C'de 7 olduğunu bulmuştuk. Hepsini topladık. 9, 15, 22 mi oldu canım? 9, 15, 22.
Doğru.
Toplamları arkadaşlar 22'ymiş.
22 aynen. Dur 9, 9, 6'yı topla.
9, 15, 22.
15, 15 ile 7'yi topla.
22 Efe'cim bir daha söyleyeyim mi?
Ya 22, 22 tamam.
22 canım. Arkadaşlar 22 bak. 23 bulduysanız yanlış. Of. Dağlar of.
Bu soru bende diye.
Evet bu soruyu Efe çözecekti. Ben şimdi ayaklarımı uzatabilirim.
Tamam hadi sen istersen gidebilirsin.
Tamam hadi. Hadi gidiyorum tamam.
Tamam. Arkadaşlar bugün akşam gel yok.
Gittim.
Gel kasıyoruz. Yok canım öyle bir şey yok.
Tamam hadi Efe sana bıraktım.
<laughs> Babam gitti gerçekten.
Yok yok ben uzaktayım. Hiç. Ben bir oturuyorum uzaktan izliyorum.
Yasin Bey elinde bulunan bir miktar Allah kalem kapağı düştü. <laughs>
Heyecanlandı. <laughs> Şimdi kalem düşecek sonra Efe düşecek.
Yasin Bey elinde bulunan bir miktar işi yanında çalışan usta kalfa ve çırak arasında dağıtmak istiyor. Ustaya, kalfaya ve çırağın işinin toplamından daha fazla, kalfaya ise çırağın iki katı iş vermek istiyor. Buna göre Yasin Bey elinde bulunan 25 parça işi dağıtınca ustanın alacağı en fazla ve en az iş miktarının toplamı nedir? Baba, sen bunu ne zaman yazdın?
Evet Efe'cim. Hatırlamıyorum. Bir ay 20.
Ne kadar yazmışsın?
Evet güzel yazı defterime yazdım.
Ya Evet, şimdi müsvedde. Şimdi bir soruyu irdeleyelim arkadaşlar. Ya sen gelir misin? <laughs> Yanında eksiklik var. Babam şu anda koltukta oturuyor.
Evet. Efeciğim sen şimdi köye gittin de ben tek başıma video çekmeye çalıştım var ya arkadaşlar.
Batırdım.
Rezil rezil batırdım. İki kelimeyi bir araya getiremedim. Evet şimdi
Şimdi soruyu irdeleyelim.
soruyu irdeleyelim. Ne yapmak istiyormuş? Arkadaşlar bu soruyu nasıl çözersiniz biliyor musunuz? Çok uzun. Sakın korkmayın. Uzun sorularda ne vardı? Bize detaylı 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 ne soruyorsa ne istiyorsa.
Ya uzun sorular daha güzel sorular.
Evet.
Bize detaylı detaylı anlatmış. Şunu bul diyor.
Usta, çırak, kalfa.
Ama kısa sorularda bilginizi kullanmak zorundasınız.
Soruyu görselleştireceğiz arkadaşlar. Bu kadar. Ne diyormuş bakalım? Yasin Bey'in soruda bir işi yok. Yasin Bey'in adı Mahmut Bey olsun olur.
Baba yanlış bir şey yazmışsın.
Niye? Usta çırak.
Yasin, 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 Yasin.
Efe'cim süpersin ya. Vallahi ben yok bunu M yapacağım.
<laughs>
<laughs> Yasin Bey. Tamam, Yasin Bey olsun bu. Tamam. Şimdi arkadaşlar Yasin Bey ne yapmak istiyor? Soruyu bir daha bir okuyun isterseniz. Şöyle yapayım. Dondurup okuyun, çözmeye çalışın.
Soruyu anlayın, ben anladım.
Ama korkmayın, ben de anladım. Şimdi sen okurken de güzelce hatırlıyorum soruyu. Şimdi ne yapmak istiyormuş? Yasin Bey'in bakalım ne diyor? Ustaya diyor. Bir saniye.
25 tane işçi var.
Kalfaya ve çırağın işinin toplamından daha fazla. Bu usta aldığı iş bunlardan daha fazla olacak. Tamam.
Ustaya yazık oldu.
Evet usta belki hızlı yapıyordur. Çırağı ise nerede yazıyordu? Pardon.
Usta Brawl Stars oyuncusu.
Kalfayı ise çırağın iki katı. Ha, bir şey buldum. Ama usta kalfa çırak böyle olmaz. Arkadaşlar böyle yazmayın. Şöyle yazın. Usta daha iyidir. Sonra kalfa gelir. Sonra çırak gelir. Şimdi kalfa çırağın iki katı mı iş yapacaktı?
Hı hı.
Ben buna K dersem, renkli kalem neyse buna 2K diyeceğim. Doğru mu?
Doğru.
Usta da bunların işinden fazla iş alacak. Yani 3K'dan daha fazla iş alacak.
3K en az 3K artı 1.
Artı 1 dolu. Evet, en az 3K artı 1, buradan soruyu gideriz yaparız. Bunu K ile çözerim ama bu sorunun çözümü nasıl basit, nasıl basit arkadaşlar biliyor musunuz? Hangi yöntem biliyor musunuz, söyleyeyim mi?
Ne?
Deneme yanılma. Bu kadar basit arkadaşlar, korkmayın sorudan.
Aynen öyle.
Şimdi ben bu işe değer vereceğim. Bundan mı değer vereyim, bundan mı değer vereyim, bundan mı değer vereyim? Hangisi en kolay?
Çırak
Tabii ki çırak, çünkü çırak hepsini etkiliyor. Ben şimdi bunu 50 atıyorum 13 desem o onu buradan bul falan. Çırağa 1 diyeceğim. Kalfa kaç olacak?
2.
Abi 1 dedim yine, bak burada söylemeyi unuttum. Verebileceğim en azı verdim arkadaşlar. Şimdi burada kuralımız neydi? Değer verebiliyorsak
Yani şurada en sorunun şurasına bir bakalım.
en fazla ve en az. Ama ya ben o...
En fazla ve en az.
Evet aslında ben en fazla ve en az ya. Ben burayı aslında gözetmedim. Çünkü değer verirken ben ya en fazla ya en az vereceğim. Değil mi? Mantığım oydu. Şimdi ben 1 dedim. Kalfa mecburen iki parça mı iş yapar?
Hı
Bir parça, iki parça, üç parça. Ustaya kaç parça kaldı? Toplamda şuraya yazalım.
22.
25 parça işimiz vardı. Bakın soru kendi kendine çözülüyor. İşte ustanın alacağı en fazla işi buldum. Çünkü buna sıfır iş veremem. Doğru mu? Değil mi? Şimdi ne yapacağım ben? En fazlayı buldum. Bir de en azı bulacağım. Şimdi buraya başka bir değer vereyim. Bakalım ne olacak? Ya, bilmeden soruyu çözelim. Ben neyi seviyorum biliyor musunuz arkadaşlar?
5 de şuraya bir.
Evet, bir
Yo 5 değil ya. Ben bir 5'ten şüpheleniyorum. 10.
10. Ben bunu 10 diyeceğim. Tamam mı?
O 10 olmuyor.
Olmuyor değil mi? Çok güzel. Hemen adı.
10 iki katı 20.
Bir saniye, 20. Şimdi bu da mecburen 31 tane iş almalı ikisinin toplamından ama zaten 10, 20, iş 25 taneydi.
Toplamı.
Demek ki bunun bakın yanlış olduğunu buldum. İşte matematiğin mantığında bu var. Bilmiyorsan yanlışı bul.
Çırağı o zaman 5 yapalım ya.
Demek ki ben bunu küçültmeliyim değil mi?
Şüphelendiğimi 5 yapalım.
5 mi diyeceğim? 5, 10, 5, 10, 15, buna 16 diyeceğim. Toplayalım işleri. 10, 15, 31 tanemiş oldu. 5 büyük mü geldi canım? Bak toplam iş sayısına bakalım. 15, 16 daha 31. Benim toplam işim ne oldu? 25'ti ama yaklaştım. Biraz daha gitmeliyim. Bak şöyle şuraya yazayım.
4 yapalım. Çırak.
31 parça iş. Şurada kaç parça işim vardı? 61 miydi bak? Şurada çok yanlış. 61 parça işten 31'e düştüm. Demek ki doğru yoldayım. 4 dersem buna 8 demek zorundayım. 4, 8, 12. Buna da 13 dersem 12, 13, 25. Bak.
Oldu. Çırak hadi yine iyisin.
Evet arkadaşlar, en az daha alacağım değer kaçmış? 13'müş. Bize ne soruyordu? En az ve en fazlanın toplamını mı soruyordu? Doğru mu?
22 ile 13'ü toplarsak.
Ay 22 yazamadım oraya. 13 kolum çarptı sana. 35 arkadaşlar. Umarım soruyu anlamışsınızdır. Yani burada yapmamız gereken korkmadan şunları yazın arkadaşlar. Bakın hep ben Efe'yi de söylüyorum ya, 5 basamaklı diyor. 5 basamak çizginizi çizin. Böyle size kişiler verdiyse usta, kalfa, çırak yazın. Ne söylemiş? Neydi? Kalfa ustanın 2 katı, çırakla ikisinin toplamından fazla olacak.
Ve bu arada şu usta kalfa çırak uzun uzun sakın yazmayın.
Bitti. Tabii yo şöyle güzel yazın grafiti. Şimdi biz yazıyoruz ya bazen böyle. Usta. Yo.
Yo baba.
Tabii şöyle ışıklı mışıklı olsun.
Şöyle.
Tamam Efe'cim.
Şöyle. Ay şurada bir çizgi vardı.
Tamam neyse. Efe, çocuklara vakit kaybetme derken biz vakit kaybediyoruz. Arkadaşlar sanırım bu sorumuz da bitti. Artık 4'er soru çözüyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kanalımıza destek olmak için abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimleri
Abone olduktan sonra yanındaki zil işaretini açıp tümünü seçerseniz yeni gelen videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
takipte kalın.
Beğenin. Hoşçakalın.
Instagram'ı da şey yapın, sayfamızı takip edin.
Takip edin.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay. Hay hay.
Hay hay.